Masamı hazırladım. Annemle ikimiz şöyle güzel bir akşam yemeği yiyelim. Yani gece yemeği diyelim. Çoban salata, fasulye yemeği ve tabii ki mis gibi çöreği. Heh, acı biber unuttuk. Annem bunu acısız yemez. Şimdi ona acı biber doğramam lazım. Suyundan bansın. Evet, salatamız, kuru fasulyemiz ve tabii ki çöreğimiz. Tabii benim burada bir de çayım var. Ben çay kahvaltı da yapacağım. Anneme de fasulyeyle eşlik edeceğim. Hazır. Hadi anne. Gel bakalım. Şöyle tam menü. Kuru fasulye, çörek. Bunlar oldu mu biz başka bir şey. Gel gel anneciğim gel. Masa hazır. Gel bakalım. Çöreğimiz oldu. Kuru fasulyemiz oldu.
Oh, eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim. Geç bakalım. Nasıl? Tadı tuzu hiç tatmadım. Her zamanki gibi.
Anam.
Alışık değilim ya tatma yaparken.
Bu kutuları da atmadım. Değiştirim diye.
Ne onlar? Ay, elektrik şeyini kaldıracaktım oradan sobasını ya.
Makine Ha, dursun orada, bir şey olmaz.
Unuttum.
Bir şey olmaz.
Su da koyayım. Ay, salataya acı biber.
Ay, salata mı yaptın?
Unuttum. Getireyim yeşil biber. Sabah kızarttığım biberlerden de getireyim. Kuru var ya.
Ha, kuru mu? Ha, onlardan.
Aha, onlardan getireyim anneciğim. Heh. Poşetin içine mi koyayım anne? O lahane çörekleri beze mi sarsam?
Neyini? Kapa kapağını. Koy leğene, kapa kapağını, bir şey olmaz.
He. Tamam o zaman. Hadi bize afiyet olsun anneciğimle. Annem tatsın bakalım. Tadı tuzu nasıl? Olmuş mu tadı tuzu, iyi mi anneciğim?
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun. Biz anneciğimle yemeğimizi yiyelim. Evet, köyde yeni bir gündeyiz. Kahvelerimizi yaptık. Havamız güzel, misler gibi. Şöyle güne bir kahveyle başlayalım. Bismillah diyelim. İşlere başlayalım.
Gözümüzü kahveyle açalım bakalım.
<laughs> Bunu sana yaptım anneciğim, daha kahvesini.
Tamam, az olsun benim kahvesi.
Aha, az koydum.
Tamam.
Oh. Kendimize gelelim. Bakalım bugün ne işler olacak. Çamaşırlar başladı gene. Makine başladı.
Yine başladı. Makine başladı gene.
Yıkama. Makine başladı mı demektir işler başladı. Bulaşık makinesi yerleşecek. Bak bakayım şeker nasıl.
<coughs> Gırtlağıma gitti. İyi güzel.
He, bir tane attım.
Güzel küçük ya bunlar.
Aha.
Yetiyor.
Annemin fincanları. Annem büyük fincanda sevmiyor Nescafe'yi. Gerçi Nescafe'den de tiskindi bu hastalıktan sonra da.
Yüreğim döndü Nescafe.
<coughs> Kahve içemiyor Nescafe.
Sabah sabah gene.
Hadi dedi, gene bir tane deneyen bakayım. Kendisi iyi maşallah. Gün günden de iyi olacak.
İyiyim maşallah, iyiyim şimdi.
Aman çok şükür.
Gün günden iyiyim yani.
Çok şükür Allah'ım. Hatta bugün o kadar iyi ki bakalım akşam ne dedi? <laughs> Ne yapalım akşamüstü? Çorba. <laughs>
Bakacağız bakalım.
Ne çorbasıydı o, unuttum adını.
Umaç.
He?
Umaç.
Umaç umaç. Akşam sayıklar da annem yine umaç çorbası yaparız akşamüstü diye. Yemeğimiz var, fasulyemiz var, çöreğimiz var. Hepsi var. Belki çorba olarak umaç çorbası yapabiliriz akşamüstü.
Gelir gelir.
Annem seviyor ya.
Öğlen arasında.
He, öğlen arasında.
Şimdi ben biraz kahvaltı edeceğim.
Gözlerim baksana anne.
Ne olacak onlar öyle ne bileyim.
Ya, nasıldı biliyor musun? Su su. Toplamış bile çireş.
Baksana. Acaba uykusuzluktan mı?
Bilmiyorum uykusuzluktan mı, üşümekten mi? Yoksa mikrop mu kapıyı gözler?
Ne bileyim bir.
Evde damlam vardı.
Ay almadım dedim.
Antibiyotikli.
Aa.
Hı hı.
Keşke koyaydın çantana.
Vallahi. İkisi de birden yanıyor çatır çatır.
Yakında iki alasın.
Kahvemizi içtik. Tabii ki çaysız olur mu? Annem soruyorsa da çay olmadı mı? Çayımızı da içelim. Bizde kahvaltı en son. İlk önce kahve, çay. Daha sonra. Çok da demli dökmeyin. Çamaşır makinesi benimle birlikte gene göreve başladı. Yatana kadar devam ediyor. Ben ne zaman duruyorum makinede o zaman. Nasıl? İyi galiba. Hadi bakalım çaylarımızı aldık gidiyoruz.
Yaz geldi.
Tam yaz, tam yaz gelmiş. Çok güzel.
Tam en güzel zamanı.
Vallahi billahi. Oo.
Annemin şansına.
Çok güzel.
Oy anneciğim nasıl oldu bilmem çaylar.
Olmuştur olmuş.
Kahveleri içtik, çayları da içelim de sonra kahvaltı faslına geçeceğim.
Şeker attın mı?
Attım. Çamaşırlar da kurumuştur herhalde.
Kurumuş onlar.
Onları toplayıp yenilerini serelim. Ne güzel, tam bahar. Rüzgar yok. En güzel zamanı.
Şimdi ben halamı çağırayım sonra gelsin azıcık katsın buralarda.
Bahçeyi mi?
De bu otları katsın bahçede.
Tamam.
Azıcık kendimize gelelim de öyle.
Evet. Aynen öyle yapalım biz.
Kahvaltımızı edelim.
Kahvaltı edelim anneciğimle. Daha sonra işlere başlayacağız. Ben temizlik, annem herkese göre iş buluyor. Ben İçişleri Bakanı. Halamla teyzem Dışişleri Bakanı oluyor. Onlar dıştaki işleri yapıyorlar. Bahçe işleri.
Yapıyorlar. Allah razı olsun, yapıyorlar yapıyorlar.
Kazma işi. Ben de evde temizlik.
Bir sarımsaklar kazılacak, soğanlar kazılacak.
İşte bak.
Bu kim geliyor lan?
Biri mi geliyor?
Zerrin geliyor.
Gelsin.
Zerrin geliyor. Sütümü getireyim abi.
Annemin şeyleri bitmiyor. Artık sevdikleri çok anneciğimin. Akrabalar, komşular hep geliyor. Gelsinler, Allah razı olsun.
Oo. Zerrin.
Annem de keyif alıyor onlar geldikçe. Ben kapatayım şimdi. Daha sonra tekrar videomuzu açarız. Kahvemi yaptım. İşlere de biraz ara verdim. Annemle çıktık. Annem kahve istemedi. Onun yüreği almayı şimdi. Hastalandığından beri pek kahveyle işi yok.
Aman ısınıyor.
Ben kendime yaptım. Annem de oturuyor yanımda böyle bacağını uzattı ayakları şişmesin diye.
Havanın güzelliğine bak.
He. Hastaneden sonra şimdi annem oh.
Dünya varmış dünya.
<laughs> İyice orada bunu aldı.
Allah dünya var. Çok şükür yarabbim Allah'ım.
Allah herkesi kurtarsın.
Herkes kurtarsın. Herkes
Hastanede yatanlara şifa versin.
şifa versin yarabbim.
Zor, zor. Çok zor.
Çok zor. Eksik de etmesin.
Düşürmesin de eksik de etmesin başımızdan. Ben şimdi kahvemi içiyorum. Anneciğim de telefon görüşmelerini yapacak, halamı arayacak. Kapatıyorum burada.